Evet. Ben devam edeyim. 201. vasiyet. Yani 201. sayfada. Emirdağ 2. Vasiyetnamenin haşiyesidir. Ustadımız ahir ömründe insanların sohbetinden men edildiği cihetle anladı ki bu zamanda şahsiyet cihetiyle insanlara zarar verecek haller var. Risale-i Nur'un mesleğindeki azami ihlas için bu hastalık verilmiş. Çünkü bu zamanda şan, şeref perdesi altında riyakarlık yer aldığından azami ihlas ile bütün bütün enaniyeti terk lazımdır. Dostlar uzaktan ruhuma Fatiha okusunlar, manevi dua ve ziyaret etsinler. Kabrimin yanına gelmesinler. Kabrimin yanına gelmesinler. Şimdi adam onu bulmak için uğraşıyor, gideceğim diye. Ustad diyor ki, niye Fatiha uzaktan da olsa ruhuma gelir. Risale-i Nur'daki azami ihlas ile bütün bütün terk-i enaniyet için buna bir manevi sebep hissediyorum. Kendini Risale-i Nur'a vakfetmiş olan, yanımda bulunanlardan nöbetle birer adam kabrimin yanında olup bu manayı lüzumsuz ziyarete gelenlere bildirsinler. Yani gelecek tarihte çok az kaldı İslam hakimiyetinde. Ustadın kabri ortaya çıkacak, resmi çıkacak ve oraya izdirham olur diye vakıflardan kendini ruha vakfetmiş ve ustad kabrimde nöbet tutsunlar diyor. Gelenlere bu vasiyeti okusun diyor. Yani gelmeyin, uzaktan Fatiha'da okunur.